Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz özel üçgenlerin son konusu olan eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ismi de üzerinde anlaşıldığı gibi üç kenarı da birbirine eşit olan, üç kenarı eşit olduğu için üç tane de açısı eşittir ve her biri 60 derecedir. İkizkenarda anlattığım mantığın aynısını burada da söyleyebilirim. Buradaki 3 tane açı da eşit olduğu için 3 tane göz olarak değerlendirin ve 3 göz de birbirine eşittir. İkizkenarda iki göz eşitti. İki göz neyi görüyorsa, bir göz neyi görüyorsa diğeri de aynı şeyi görecekti. Şimdi eşkenarda da 3 tane açı eşit olduğu için herhangi bir köşeden indireceğim yükseklik tabanı iki eşit parçaya böler. Bir kenarına A dersek şurası dik olduğu için A bölü 2, A bölü 2 diye ayrılır. Açıyı iki eşit parçaya böler 30 30 diye. Buradan 30'un karşısı A bölü 2 ise yükseklik ne olur? Yükseklik A bölü 2'nin kök 3 katı, yani A kök 3 bölü 2. İleride yine söyleyeceğiz ama burada alanda işimize yarayacak kısa bir formül var. Normalde alan ileride konusu anlatıldığında taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğunu öğreneceksiniz. Bunu burada uyguladığımız zaman eşkenar üçgen için pratik bir formül çıkıyor. Bir eşkenar üçgenin alanını bulurken bir kenarı ne? A. Bunun karesini alıyorsunuz. Kök 3 bölü 4'ten çarpıyorsunuz. Yani eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Şimdi diğer bir özelliğe gelelim. Eşkenar üçgende ister A'dan, ister B'den, ister C'den indirdiğiniz yüksekliklerin her biri birbirine eşittir. Yani HA, HB, HC eşittir. Yükseklik aynı zamanda açıortay olduğu için hepsini iki eşit parçaya bölüyor açıları. O zaman bu uzunluklar NA, NB, NC de eşittir. Gelen yükseklik tabanı iki eşit parçaya böldüğü için B'den gelen de aynı mantık, C'den gelen de aynı mantık. O zaman bunun tamamı aynı zamanda kenar ortaya da eşittir. Yani VA, VB, VC. Arkadaşlar eşkenar üçgende bir dik doğru biz yükseklik, açı ortay ve kenar ortaya yardımcı doğrular diyoruz. Yardımcı doğrular. Bu yardımcı doğrular eşkenar üçgende hepsi aynıdır. Yani bir tane dik indirdiğiniz zaman bu aynı zamanda açıortaydır, aynı zamanda kenar ortaydır. Unutmayalım. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani yüksekliği çizdik. Aynı zamanda bir kenar ortayı veya da açıortay çizmek için farklı bir doğru çizmenize gerekiyor. Bu doğru aynı zamanda açıortaydır, aynı zamanda kenar ortaydır.
Evet, diğer bir özelliğimiz ikizkenarda olan özelliklerin aynısı, bir benzeri eşkenarda da var arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgenin içerisinde herhangi bir nokta alıyorum, D noktası. Ve bu D noktasından üç kenara dikiniyorum. Şu D'den şuraya dikindim. AB'ye dikindim. D'den BC'ye dikindim. Ve D'den AC'ye dikindim. Bunların her biri dik olduğu için yüksekliktir. Bunun uzunluğu X, bunun uzunluğu Y, bunun uzunluğu Z. Bu neye eşitti arkadaşlar? Bakın ikizkenarda indirilen dikler bir yüksekliğe eşit miydi? Eşit kenarlara indirilen. Evet, burada da aynı. Üçünün toplamı ister A'dan, ister B'den, ister C'den çizeceğiniz bir yüksekliğe eşittir. Yani şu yükseklik dediğimiz HA, tabi HB de olabilir, HC de olabilir. X artı Y artı Z'nin toplamına eşittir. Yani 3 tane diki görürseniz toplamını silip bir yüksekliğe yazabilirsiniz. Diğer bir özelliğimiz, bu sefer içeriden aldığımız bir noktadan kenarlara paralel çizeceğiz. İkizkenarda da vardı. Mesela BC'ye paralel çiziyorum şuradan. Şöyle BC kenarına paralel. AB kenarına paralel. AB kenarına paralel şöyle olsun. Şöyle. Bir de D noktasından AC'ye paralel çiziyorum. Şurada AC'ye paralel. Paralel olanları belirtelim. Şu doğru BC'ye paraleldi. Şu çift oklan gösterelim. AB'ye paraleldi. Buradaki uzunluk da AC'ye paraleldir. Bunları birine X, birine Y, birine Z dersek buradaki özelliğimiz ne arkadaşlar? 3 tane paralelin toplamı bir kenara eşittir. Hangi kenar? Fark etmiyor, eşkenar olduğu için ister AB, ister AC, ister BC'ye eşit olur. Demek ki paralellerin toplamı bir kenara, yüksekliklerin toplamı bir yüksekliğe eşit. Evet, geldik son özelliğimize. Arkadaşlar son özellik birazcık size karışık gelebilir. Bunun bir benzeri ikizkenarda da vardı. Bir D noktası alıyordum, dışarıdan alıyordum. Farkı bir yüksekliği eşitti. Şimdi ABC eşkenar üçgen ya, biz eşkenar üçgenin az önce içerisinden bir nokta almıştık, D noktası. Şimdi bu D noktası üçgenin dışından aldım. Ve üç kenara paralel dik çizeceğim. İşte AB'ye dik çizdim. İşte AC'ye dik çizdim. Bir de neye çizdim? BC'ye dik çizdim. Şuna X diyelim. Şuna Y diyelim. Şuna Z diyelim. Arkadaşlar buradaki özellik de şu.
İçeride olsa bu üçünün toplamı bir yüksekliğe eşittir. Dışarıda olduğu zaman bakın AB dik çizme ile içerideki dik çizme aynı yönde. Şöyle göstereyim. Bakın D'yi içeride düşünürsek diki buradan çizeceğim. Bakın yönleri aynı. Dışarıdan çizdiğim AB dikle içerideki aynı. Dışarıdan D'den AC'ye çizdiğim dikle içerideki AC aynı. Dışarıdan BC'ye çizdiğim dik Z uzunluğu içeriden çizdiğim zaman ters taraftan geliyor. Aklınızda kalsın diye ters taraftan geleni çıkarıyorsunuz. Yani X artı Y ters taraftan gelen Z'yi çıkardığınız zaman neye eşitti? Şuna eşitti. Herhangi bir yüksekliğe eşitti. Yüksekliklerin toplamı içeride olsa bir yüksekliğe, dışarıda olursa iki tanesini toplayıp bir tanesini çıkardığınız zaman HB, HC veya HA'ya eşittir. Evet, biraz karışık bir özellik. Sorularda bunu fark etmeniz belki zorlanabilir ama yine söylüyorum, çok karşınıza çıkacak olan bir özellik değildir. Evet, geldik eşkenar üçgenle ilgili sorulara. Eşkenar dediği için hemen 60'ları yazalım. Bütün köşe açıları 60 derece. Burada 90 olduğu için 30, 60, 90 en sevdiğimiz üçgen. 98 ise 30 yarısı 4, 64 kök 3. Yine burada 30'un karşısı 6 ise 90, 12, 60, 30'un karşısındakinin kök 3 katı olduğu için 6 kök 3. ABC üçgenin bir kenar uzunluğu kaç birim burada? 16 birim bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. ABC ve ECD eşkenar. 60, 60, 60. Şurası 12, şurası 12. Eşkenar olduğu için. Bu da bir eşkenar. 60, 60, 60, 6, 6. 180 olması için araya ne kaldı? 60 derece kaldı arkadaşlar. Bize neyi sormuş? AE'yi sormuş. Şimdi söylediğim üçgene dikkatle bakın. ACE üçgeninde x'i soruyor. Aslında kosinüs teoreminden x'i bulabilirsiniz. Ama bir şeyi fark etmeniz sizin açınızdan daha iyi. 6 ile 12, 6 ile 12 iki katı. Bir de açı 60 derece. 3 bilgi var. Biz bir üçgende 3 bilgiden bu üçgenin özel üçgen olup olmadığını anlayabiliriz. Nasıl? Bakın 6, 12 iki katı. Bu hangi üçgende iki katıydı? 30, 60, 90 değil mi? Demek ki şurası 30, şurası 90 olmalı. İki katı olduğu için 60 da kök 3 katıdır 30'un karşısındakinin. 6 kök 3 bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. İsterseniz kosinüsten de 6 kök 3'ü bulabilirsiniz. Evet, diğer bir soruya bakalım. ABC eşkenar üçgen 60, 60. Önce bilgilerinizi, yani aklınızda olan bilgileri şekle aktarın arkadaşlar. Sonra soruyu çözmeye çalışın. Çünkü bilgileri şekle aktarmadığınız zaman adım adım ilerleyemezsiniz.
90 60 şurası 30 olur. 60 olduğu için şuraya da 30 kalır. Şurası 60 derece, şurası 60 derece. F 90 A 60 olduğuna göre şurası 30. 180 olması için 60. Şurası 90 60 30. Şuraya 60. Burada bakın dikkat edin, bir tane eşkenar üçgen çıktı. 6 6. Peki şuna bakalım. Şu AKE üçgenine bakalım. 30 30 mu arkadaşlar? İkizkenar. Burası kaç oluyor? 120 oluyor. O zaman ikizkenar olduğu için AK'da 6 olur mu? Bizden de AK'yı soruyor. AE'yi sorsaydı hatırlayın özel üçgenlerden 30 30 120'de 120'nin karşısının kök 3 katıdır. Yani 30'un karşısındakinin kök 3 katıdır. Dolayısıyla AK'yı sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Evet, bir sonraki sorumuz. ABC eşkenar üçgen 60 60 135'ten burası 45 olur. Buraya ne kalır? 15. Şimdi gençler ben açılarına göre özel üçgenleri anlatırken 30, 45, 60 görünce bunlara dokunmuyorsunuz. Uygun olan yere dik indireceksiniz. Anlatırken 105, 75 ve 67,5 açılarından birini görürseniz bu açıları parçalayın. Ne demek parçalayın? Bakın burada 60 ve 45'e dokunmuyorsunuz. Parçalamak şudur. Bu açıyı 75'ten uygun olana göre dik indireceğim. Bakın açıyı parçaladım. Dik indirdiğim için 75'i nasıl ayırabilirim? Buradaki bilgiler size yardımcı olacaktır. 90, 60 burası ne olur? 30. Buraya ne kalır? 45 kalır. İşte iki tane bildiğimiz, sevdiğimiz üçgen çıktı. Buradaki üçgende DLC üçgeninde 92 ise 31, 60 kök 3'tü. 45'in karşısı kök 3 ise 45'in karşısı kök 3. 90 da ikizkenar olduğu için kök 2 katından, kök 3'ün kök 2 katından kök 6 bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, geldik güncel bir soruya. ABC eşkenar üçgen, KD paraleldir BC, MD paraleldir CA, LD de paraleldir AB'ye. Arkadaşlar eşkenar üçgende üç kenara çizilen paralelle ilgili bir özelliğimiz vardı. Bu üçünün toplamı bir kenara eşit. Bir kenarı kaç? 60 birim. Demek ki şu 3 uzunluk, 3 tane paralel olan uzunluk 60 birim olacak. Yani KD artı özelliğimiz DL artı DM toplamı bir kenara eşittir 60. Şimdi soruyu birazcık hikayeleştirmişler. Hemen bakalım. Aslında kolay bir soru. D noktasında bulunan Emre, D'de bulunan Emre, maviyle gösterelim. Hatta şunu göreceğiniz şekilde imleci büyütelim. D'de bulunan Emre Emre KLM noktalarında bulunan akrabalarını ziyaret ediyor ve Emre'nin güzergahı şu şekilde. D'den L'ye, D'den L'ye gidiyor. Şunlara isim verelim. Şuna X, buna Y, buna Z diyelim. D'den L'ye gitti arkadaşlar. Buna göre Emre'nin bu ziyaret için aldığı toplam yol. Hemen burada tek tek gidelim. D'den L'ye X gitti. Sonra L'den D'ye geri döndü. Bir X daha geldi. İkinci öncüle bakalım. D'den K'ya gitti Y. Buradaki akrabasını ziyaret etti. K'dan geri döndü eve ya da D noktasına. 2 tane Y oldu. Sonra diğer akrabası M'de bulunan akrabasına gidiyor. Gidiş Z, dönüş de Z olduğu için burada da bir Z artı bir Z daha dönüş 2Z. Yani iki parantezinde X artı Y artı Z toplam Emre'nin aldığı yoldur. O zaman X artı Y artı Z 60 olarak verildiği için yani K, D, D, L, L, M 60 çarpı 2'den 120 bulunur. Bu da açık uçlu bir soruydu. Bu da aşağıda şıkları vardı. Tam ekran olduğu için çıkmamış. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.